Kayıt başladı mı? Başlamış. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Furkan'a te tepki atacağız. Açıklamaları açıklamaya yazarım Furkan'ın kanalını. Şimdilik abonelikleri gelecek. Bu arada benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Dur şu facecam'i çekeyim. Furkan Bey. <laughs>
Yok. Lan ben tane. Şimdi buradan arabamız çıkacak mı? Bu arada merhaba. Abone olmayı unutmayın. Abone butonuna basmayı unutmayın. Çanı basın. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Like atacağım.
Bir de şunu da söyleyeyim. Onun siyasında pek konuşmam ama ben çok konuşkan biriyim.
Bir dakika mı? Yuh. Gerçekten bu videoyu bir dakika mı yap?
Ha ben neden düzelmiyor? Düzeldi. Şu an çıkıyoruz yukarı doğru. Alt kısmı göremezsiniz çünkü ben de göremiyorum alt kısmını.
Açıklamaya yazarım dediğim gibi.
Allah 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 Allah. Araba yuvarlanıyor, araba pek çıkacak.
<laughs> Arabadın.
Benim bir tane hıp hızlı bir arabam var.
Bu arada bu oyunu bu oyunu annesinin telefonundan çekiyor.
O ne dedi? G, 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 H, H.
Bin bir bin bir oyunda oyunda oynuyor.
Bak bu benim Formula bir.
Formula bir.
Yem. Şimdi bir yere gideceğim. Onu size göstereceğim. O araba nasıl patinaj çekiyor. Bakın şimdi. Aslında hiç burada denemedim.
Ben şu saate ben şu şeyi saate falan koyarım.
İzleri görüyorsunuz değil mi? Çok fena.
Facecam'i.
Hmm. Çok fena iz çıkartıyor bu. Hmm. Şimdi bir dön yukarı. Çıkamayacak. Bak nasıl zor duyuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun lan değişik.
Neydi la?
İnşallah sesim geliyordur. Bu arada kulaklığım geldi. Ama ses çıkmıyor. Ses getirin bunu.
Heh, bu bitti. Bu video bitti. İlk oyun videosunu izle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videom
Oyun videosu oldu mu?
oyun videosuyla başlıyoruz.
Ben bunu acayip güzel, <laughs> harika. Ben ben bunu Furkan'dayken yapmıştım.
Neden basmadı bu? Heh, şimdi bastı.
Bu iyi butonunu.
Biraz azıcık beklememiz gerekiyor.
<laughs> Bu arada bu arada Berit abimin telefonu geldi.
Oyun başladı.
İlk önce Berit abimin hesabına YouTube'daydım.
Azıcık yukarı çıkalım da. Değil.
Şimdi biz bugün köye gittik. Onur abim benim hesabımı yapabildi.
Çık. Heh.
Yap yap yap
Ne dedi lan o benim?
yap yapabildi.
Heh. Bu benim baba.
Bak, daha fazla video için çabalayacağız diyorum.
Hmm.
Ve alayınıza basıyorum.
Şu an ekran belli olmuyor kameradan. Zaten bildiğiniz gibi bilgisayardan oynuyorum.
Zaten bildiğiniz gibi bilgisayardan oynuyorum.
Bilgisayardan sesler çıkabiliyor çünkü bu normal. Şimdi benim gideceğim yere bir bakın.
Çünkü bu normal.
Tam nereye gideceğim oradan gideceğim.
<laughs> Nara bitmiş.
Şehrimize. Ses değil gibi.
Evet, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Lan resim çektim yanlış. Dur.